Dakikalar 39 oldu. Hadi. Jordan Lukaku kesti. Milinkovic vurdu. Bu da kaçan fırsat. Kaleci neleri çıkardın be kardeşim. Lucas Leiva artık kafayı vur. Ah.
Hayır, onun ucuna değil ki.
İlk yarı bitti. İlk yarıda devre 0-0. İkinci yarıda tekrardan. Reklamlar da olmasa şaşacağım kardeşim ya. Araya giren reklamlar yüzünden.
Gelemem.
Immobile. Bugün çok gol kaçırdın. At bir tane, kendini affettir.
Geleceğim.
Sanırsam yenemeyeceğiz.
Tamam gelsin.
Yenemeyeceğiz gibime geliyor. Dakikalar 74'ü buldu. Püh, yazıklar olsun size ya. Liderliği kaptıracağız ya. 10 yaşındaki çocuğa liderliği kaptıracağız ya. Yazıklar olsun size ya. Liderlik gitti ya. Dünyanın golünü kaçırdınız ya. Hadi be Luis Felipe. Son dakika bir golü çok iyi gelir. Gol oldu. Luis Felipe attı 1-0. Oley. Bu maç burada biter. Arkadaşlar öldük öldük dirildik ama maç burada biter.